Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün e, Tarık Başkanımla ben 28 yıllık Pendikli olarak Tarık Başkanım 50 yıllık Pendikli olarak hangimiz daha Pendikli yarışması yapacağız.
Ben Tarık Balyalı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Pendik Belediye Başkanı adayıyım.
Ben Deniz Deliç. Bu kadar.
O zaman ilk sorunuz geliyor. Adreslerden çıkacağım yola. Yunus Emre Kültür Merkezi nerededir?
Benim evimin önünde, Ankara Caddesi'nde. Ama tabii şimdi ismi değişti, başka bir şey oldu.
İkinci sorumuz şu. Pendik Belediye binası nerededir?
19 Mayıs'ta burada.
Yanlış cevap. Soru şu. Yapılamayan mı, yıkılan mı?
Hangi? Burada yıkıldı mı başkanım?
Burası yıkıldı. Şimdi başka bir yerde, oradan da buraya gelmek için bekliyor. Ama o belediye binası yapılamadı. İnşaat halinde kaldı.
O zaman son soru gelsin.
Gelsin.
Dur. Onu ben soracağım.
Buyurun.
Pendik Belediyesi kaç tane kreş inşa etti?
Kaç?
Sıfır. Yok. Yapmadı hiç.
Başkanım siz de yapılmayan şeyleri söylediniz şimdi.
Ama biz yapacağız. Ama biz yapacağız.